Merhaba arkadaşlar, sizlere bu video eğitiminde raw olan içerine ulaşamadığımız harddiskten verileri nasıl kurtarıldığını anlatmaya çalışacağım. Evet, öncelikle bilgisayarımı açıp şu anda hard diskimin takılı olup olmadığını görüyorum. Şu an takılı değil. Daha sonra hard diskimi takıyorum ve bekliyorum. Evet, hard diskimi taktığımda erişilemez uyarısını gördüm ve şimdi hemen doğrudan diskin üzerinde sağa tıklayıp özellikler dediğimde gördüğünüz gibi kullanılan ve kullanılan alanların hepsinde sıfır boyutunu görüyorum. Şimdi Disk Internals isimli programımı çalıştırıyorum. Program masa üstünde kısa yolu mevcut. Programa çift tıkladığımda açılmasını bekliyorum. Doğrudan bir wizard penceresi olarak karşıma geliyor. Doğrudan Next, yani ileri. Daha sonra burada üç iki bölüm halinde diskler listeleniyor. Alttakiler bilgisayardaki diskler, bağlı diskler, üsttekiler de bölümler. E, S P'yi kurtaracağım. S P burada iki adet. Ben alttakini seçtim. Üsttekini seçtiğimde veri alamadığımı görmüştüm. E, siz de eğer iki tane seçeneğiniz çıkarsa bir tanesini denemek zorundasınız. Alttakini seçip Next diyorum. Next dedikten sonra burada Full Recovery seçeneğini seç, zaten seçili geliyor. Hemen altında N T F S seçiyorum ve tekrar ileri dedikten sonra hard diski tarama işlemi başlıyor. Bu işlem benim bir terabaytlık hard diskimde yaklaşık dört buçuk saat kadar sürdü. Sizin kurtarmak istediğiniz hard diskin boyutuna göre değişecektir. Evet, bitti. Ben buraları ileri sarmıştım. Finish diyerek bitiriyorum. Şimdi karşıma gelen hemen pencerede, Disk Internals programının penceresinde bölümler karşıma geliyor. Burada boyutu benim hard diskim tek partition olduğu için bölümü en yüksek olan sekiz yüz seksen beş gigabayt gibi olan bir bölümü üzerine çift tıklıyorum ve hard diskte verilerimi görüyorum. Ulaşamıyordum daha önce bunlara. Şimdi masa üstünde bir adet klasör oluşturuyorum. Bu klasöre yedek kurtarılanlar ismini vereceğim. Evet, bu ismi verdikten sonra şimdi kurtarma işlemini gerçekleştireceğim. Kurtarmak istediğim klasörün üzerinde sağa tıklayıp Recovery dedikten sonra Save Files, yani kaydet seçeneğini seçiyorum. Browse'u tıklayarak ki tıkladım. Evet, şu anda e, burada bu Y'yi kurtaracak olduğum klasörü e, belirteceğim. Hangi klasöre taşıyacak olduğumu. Masaüstünü seçtim ve yedek kurtarılanları seçtim. Burada Y'yi bütün verilerini okuyarak yedek kurtarılan içine almasını sağlayacağım. Şimdi tamama tıklayacağım.
Tamam'a tıkladıktan sonra kurtarmaya başlayacak ve gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde kurtarma işlemi devam ediyor. Ee, burada ileri sarmaya veya da dondurmaya gerek duymadım, videoyu olduğu gibi bekliyorum. Çok kısa bir süresi var. Boyutuna göre bunu görebiliyoruz. Eğer bu dosyalar kurulum dosyaları olmasaydı çok daha uzun sürebilirdi. Burada en önemli işlem tarama işlemi. Tarama işlemi hard diskinizin boyutuna bağlı olarak epey sürebiliyor. Benim dediğim gibi, daha önce belirttiğim gibi benim diskimde dört buçuk saate yakın sürdü. Bir bağlantı kopacak vesaire olsa tekrardan taramak zorundasınız. Evet, bitti. Şimdi finish'e tıklayacağım. Ee, kurtarmış olduğum verileri bir kontrol edeceğim. Hemen masa üstündeki yedek kurtarılanlar içindeki klasörün içlerine çift tıklayarak açılmasını bekliyorum. Çift tıkladım ama hala açılmadı. Evet, şimdi geldi. Y'nin içine girdim. Gördüğünüz gibi programlar, veriler karşımda. Herhangi bir klasörün içine gireyim yine. Driver klasörün içerisine. Burada da veriler karşımda. Kurtarmış. Şimdi e, gördüğünüz gibi e, bu programları tekrar kurup çalıştırmayı denemiyorum. Hemen boyutuna bir bakacağım. Özellikler diyerek iki nokta yetmiş bir gigabayt yaklaşık olarak olduğunu görüyorum. Bu şekilde verilerimizi kurtarmış olduk. Siz de hard diskinizde gerekli gördüğünüz klasörleri, dosyaları seçerek klasör klasör veyahut da dosya olarak Disk Internals programıyla kurtarabilirsiniz. Başka bir eğitim videosunda görüşmek dileğiyle diyorum.